Narsistlerle uğraşırken asla yapmamanız gereken üç ölümcül hata vardır. Bu hataları yaparsanız ağır bedel ödersiniz. Özgüveniniz sarsılır, yaşama sevinciniz solar. Hatta bazen fiziksel sağlığınız bile tehdit altına girer. Eğer hayatınızda bir narsist varsa dikkatli olmanız gerekir. Bu videoda şu soruların cevaplarını birlikte arayacağız. Narsistlere karşı kesinlikle kaçınmanız gereken davranışlar nelerdir? Hangi beklentiler sizi yarı yolda bırakır? Ve hangi duygusal düğmelere asla ama asla basmamalısınız? Size bu soruların cevaplarını sadece teorik olarak anlatmayacağım. Narsistlerle kendi kişisel deneyimimde paylaşacağım. Ben Oğuz Benlioğlu, Retorik Konuş Etkile İkna Et kitabının yazarıyım. Ayrıca etkili ve ikna edici konuşma sanatında profesyonel mentor ve eğitmenim. Bu videoda narsistlere karşı asla yapmamanız gereken üç ölümcül hatayı konuşacağız. Yıllar önce bir reklam şirketinde bir yöneticiyle çalışmıştım. O adam tam bir narsisti. Onunla iletişimde bugün size anlatacağım üç hatadan üçüncüsünü yaptım. Bu öyle bir hataydı ki çok kolay düşülebilecek bir tuzaktı. Belki siz de benzer durumla karşılaştınız. Belki hala içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. İşte bu yüzden bu video sizin için çok önemli olabilir. Hazırsanız başlayalım. Evet, narsistlere karşı ilk yapılan hata onlarla yakınlık kurmaya çalışmaktır. Bir narsistin size yaklaşmasına izin verirseniz bu sizin için çok tehlikeli bir şeye dönüşebilir. Bu kişi partneriniz olabilir, bir iş arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, ilk başta çok güvenilir görünen patronunuz olabilir, hiç fark etmez. Narsistin hedefi her zaman aynıdır. Hayatınızda önemli birine dönüşmek. Bu önem duygusunu da sizin üzerinizde kurduğu güçle besler. Bir narsist yalnız kaldığında içsel boşluğuyla baş başa kalmaya başlar. Yalnızlık hissi narsist için inanılmaz berbat bir histir. Küçük hissetmek, önemsizleşmek, görünmez olmak, görünmezleşmek, öyle söyleyeyim, böyle bir kelime var mı bilmiyorum ama görünmez olmak. Bu yüzden narsist diğer insanları kendini rahatlatmak için kullanır. Bir nevi aynaya bakıyormuş gibidir. Sizin ona verdiğiniz duygusal yansımalarla narsist kendini beslemeye başlar. Peki bir narsist sizin üzerinizde gücünün olup olmadığını nasıl anlar? Sizde duygular yaratarak bunu yapar. Yani şöyle bir metafor kullanayım. Rüzgarın denizi kamçılaması gibi. O da sizin duygularınızı kamçılamak ister. Sizi duygusal açıdan sürekli iniş ve çıkışlara zorlar. Ve duygularınızı kontrol etmeyi başardığında üzerinizde gerçekten gücünün olduğunu hisseder. Bu duygularınızı ele geçirme süreci hep pozitif duygularla başlar. Narsist çekicidir, başlangıç için söylüyorum. Naziktir, iltifat eder, eğlencelidir, keyiflidir. Doğuştan diplomattır. Ama kendi içinde İçeride büyük bir boşluk vardır. Bu boşluğu kapatmak için dışarıya inanılmaz parlak, inanılmaz ışıltılı bir vitrin sunar. Süslü cümleler kullanır, abartılı hikayeler anlatır, çok fazla ilgili davranır, Ve bolca yalan söyler. Zamanla siz de bu vitrine, bu yalan vitrine inanırsınız. Onun size yaklaşmasına izin verirsiniz. Ve ne yapmış olursunuz? Onunla bir ilişkiye girmiş olursunuz. Bu bir dostluk ilişkisi de olabilir, bir iş ilişkisi de olabilir, bir aşk ilişkisi de olabilir. Ama en tehlikelisi romantik ilişkilerdir. Çünkü ne kadar duygusal yatırım yaparsanız narsist kendini o kadar güçlü hisseder. Güçlendikçe sizin duygularınıza daha fazla oynar. Sizi güldürür, sizi ağlatır, sizi yükseltir, sizi kendine bağlar ve bir yerde sizi yok sayar. Yani sizi neye çevirir biliyor musunuz? Böyle bir çocuğun istediği zaman köşeye atabileceği bir oyuncağa çevirir sizi. Buradaki en büyük yanılgı şudur. O size yakınlık gösterir, siz de onun yakınlığına karşılık vermek istersiniz. İşte bu durum narsistle kurulan ilişkide yapılacak ilk büyük hatadır. Çünkü narsist vampirin sarımsaktan kaçması gibi gerçek yakınlıktan, gerçek, samimi, doğal yakınlıktan kaçar. Kendi kalbinin kapısını sürekli kapalı tutar. Siz ne zaman o kapıya yaklaşsanız sizi tekrar kapının önünden iter. Peki neden böyle davranır? Bunun arka planında ne var? Narsist derinlerde bir yerde sadece tek bir kişiye güveneceğine inanır. O kişi de narsistin kendisidir. Ve bu inanç çocukluktan gelir. Genellikle sevgisiz, ilgisiz, böyle bir ortamda, böyle ebeveynlerle büyümüştür. Dikkat çekmek için mücadele etmiştir. Sevgiye ulaşmak için kendince bir yöntem geliştirmiştir. Bu yöntemin adı da kirli retoriktir. Yani manipülasyondur. Ebeveynlerine istediği gibi davranmıştır. Onların duymak istediği şeyleri söylemiştir. Ve bunları yaparak aileyi manipüle ederek sevgiye ulaşmıştır. Bu çocukluk deneyimi narsiste öyle derin iz bırakır ki narsist büyüdüğünde de aynı yöntemi ilişkilerine taşır. Arkadaşlıklarında da, aşkında da hep içten içe şunu düşünür. Eğer karşımdaki kişi bana yaklaşırsa, çok fazla yaklaşırsa içimi görür, gerçek beni görür ve gerçek beni sevmez. O yüzden geçmişte olduğu gibi sevgiyi ancak manipülasyonla kazanabileceğine inanır. Bir narsiste yakın olmaya çalışmak, böyle elinizle çok vahşi bir kuşu yakalamaya çalışmak gibi. Ne kadar yaklaşırsanız o sizden o kadar hızlı bir şekilde uçar. Hatta romantik ilişkilerinde narsistler partnerlerine kendilerini çok yakın hissettiklerinde partneri istismar etmeye meyilli olurlar. İlk başta kapıyı biraz aralarlar, sizi içeriye davet ederler. Siz tam içeriye girecekken kapıyı yüzünüze çarparlar. Ve bu sürekli devam eder. Belli aralıklarla bu döngü sürekli devam eder. Yakınlık arzusu duyarsınız ama hep geri itilirsiniz. Tamam beni kabul ediyor dersiniz, çat kapı yüzünüze kapanır. Yani siz hedefinize ulaştığınızı düşündüğünüzde bir anda her şey değişebilir. Ama endişelenmeyin. Videonun sonunda size bu döngüden nasıl çıkacağınızı da detaylı anlatacağım.
Bu biraz uzun ve detaylı bir video. Çok talep geldiği için çekiyorum bu videoyu. Ve bu videoda kendi yaşadığım bir deneyimi de paylaşacağım. Evet, narsistlere karşı yapılan ilk hata onlarla yakınlık kurmaya çalışmaktır. Şimdi ikinci hataya geçelim. Geldik narsistlerle başa çıkarken yapılan ikinci büyük hataya. Narsisti eleştirerek değiştirmeye çalışmak. Bu çok büyük bir hatadır. Birçok insan şu hataya düşer. Narsistleri eleştireyim, böylece onların davranışlarının değişeceğini düşünür. Mesela şöyle cümleler kurarlar narsistlere karşı. Bu konuda bana destek olacağını söyledin ama hiçbir şey yapmadın. Gerçekten senin yardımına ihtiyacım var, senin desteğine ihtiyacım var. Ya da mesela şu konularda hata yapıyorsun, lütfen bu konularda bunu böyle yapma, kendini düzelt gibi. Zihinsel olarak, ahlaki olarak sağlıklı olan insanlar bu tip geri bildirimlere, bu tip eleştirilere kulak verirler. Durumu değerlendirirler, sorumluluk alırlar, davranışlarını gözden geçirirler. Ama bir narsist bu tip eleştirilere hep aynı tepkiyi verir. Saldırıya uğramış gibi hisseder. Çünkü narsist için her türlü iletişim bir güç oyunudur. Cümleye dikkat edelim. Ve bu oyunda tek bir kural vardır. Üstte olmak. Yargılayan olmak ister ama asla yargılanmak istemez. Eleştiren olmak ister ama asla eleştirilmeye tahammülü yoktur. Onu yapıcı şekilde eleştirdiğinizde bunu majestelerine yapılmış bir hakaret gibi algılar. Evet, buraya kadar narsistlere karşı yaptığımız iki tane büyük hatayı konuştuk. Birincisi neydi? Bir narsiste yakınlık kurmaya çalışmak. İkincisi neydi? Onu eleştirerek düzelebileceğini zannetmek. Şimdi gelelim üçüncü ve son hataya. Narsistin davranışlarını kişisel almaktır. Kendi deneyimimi anlatacağım dedim ya, burada onu anlatayım. Reklam sektöründe büyük bir şirkette iş yapıyorum vakti zamanında. O dönemde şirket el değiştirmiş, yeni bir yönetici gelmiş. Yöneticinin adı da Serkan Bey. Gerçek adını kullanmıyorum, ona Serkan Bey diyelim. Şimdi Serkan Bey dışarıdan bakıldığında çok sempatik tavırlı biriydi. Çok iyi birine benziyordu. Çok tatlı bir dili vardı. Ama bu sempati hedeflediği kişilere göre değişiyordu. Ne demek istiyorum? Hiyerarşide yukarıda kim varsa, kimden daha çok fayda umacağını düşünüyorsa o kişiye karşı çok sıcak davranıyordu. Çok arkadaşça davranıyordu, çok iyi davranıyordu. Ama aynı Serkan Bey diğer insanlara karşı inanılmaz umursamazdı. Önemli randevular var, görüşmeler var, toplantılar var. Gelmeyen kişi Serkan Bey oluyordu. Bir gün arabasının arızalandığını söylüyordu. Bir gün mesela sekreteri beni oyaladı. Bir başka sefer kendi gözlerimle gördüm ofiste ama ofiste olmadığını söyledi. Şimdi ben bunları görünce, bana yaptıklarını da görünce kendi kendime dedim ki ciddiye alınmıyorum galiba. Nasıl bu adam bana bu kadar saygısız davranır dedim. Neden beni oyalıyor dedim. Neden bu kadar ucuz yalanlara başvuruyor? İşte burada aslında tam olarak o üçüncü hatayı yapmıştım. Onun davranışlarını kişisel aldım. Kendimle ilişkilendirdim. Bana yapılmış davranışlar gibi gördüm. Bu çok büyük bir yanlıştı. Burada bir tuzak vardı Ve ben bu tuzağı geç fark ettim. Fark ettiğimde de kendime çok net bir hayat dersi verdim. Dedim ki bir narsist ne yaparsa yapsın hatayı kendimde değil onda arayacağım. Şöyle bir örnek vereyim size. Doğada mesela bir koyun. Yani bu koyun kurdu kışkırttığı için mi kurt koyuna saldırıyor? Tabii ki hayır. Aynı şey insanda da geçerlidir. Hiçbir hata yapmadan da bir narsist tarafından manipüle edilebilirsiniz. Sömürülebilirsiniz. Yalanlarına maruz kalabilirsiniz. Böyle bir durumda yapmanız gereken ilk şey şudur. Ben değil, o diyeceksiniz. Bunu içinizden tekrar tekrar söylemeniz gerekiyor. Hata benden kaynaklanmıyordu. Sorun Serkan'ın kişiliğiydi. Ben yine işime, kendime olan saygımdan dolayı randevularıma, verdiğim söze zamanında gitmeye dikkat ettim. O gelmezse o onun sorunuydu. Yani benim kendi duruşumu korumam gerekiyordu. Evet, durumlar böyle. Narsistlere karşı yaptığımız üç büyük hatayı konuştuk. Bir numarada ne var? Bir narsistle yakınlık kurmaya çalışmak. İki numarada ne var? Onu eleştirerek düzeltebileceğimizi zannetmek. Üç numarada ne var? Narsistin davranışlarını kişisel almak. Şimdi gelelim işin çözüm kısmına. Bizim videolarımızda problem varsa her zaman çözümü de vardır. İlk hatada, yani narsistlerle yakınlık aradığınızda ne yapabilirsiniz? Nasıl çözebilirsiniz? Cevap çok net burada. Bir narsist size yaklaşıyorsa, sonra sizi geri itiyorsa, sizi davet edip kapıyı yüzünüze çarpıyorsa bu ilişkiden kendinizi çekmeniz gerekir. Çekmezseniz bu oyun size çok pahalıya mal olur. Hem zihinsel olarak, hem duygusal olarak, hem de fiziksel olarak canınız yanabilir. İkinci noktaya gelirsek, eleştiriler narsisti değiştirmez. Bunu kabul edeceğiz. Eleştiri yaparsanız narsist savunmaya geçer. Narsist kendini haklı hissettikçe size daha çok bastırır. Bu nedenle bir narsiste bir şeyleri yanlış yaptığını böyle uzun uzun anlatmanıza gerek yok. Yargılayıcı olmayın, eleştiride bulunmayın. O kişiden bir şeye ihtiyacınız varsa çok net bir şekilde bunu söyleyin. Somut konuşun, net konuşun. Şuna ihtiyacım var deyin. Bu benim için önemli deyin. Bu olmadan, bunu yapmadan devam edemeyiz deyin. Eğer bu taleplerinizi reddediyorsa, sizi görmezden geliyorsa, sadece kendi isteklerine tutunuyorsa o zaman yapılacak tek bir şey var. O ilişkiden, o iletişimden çıkmak. Ve bunu çok kararlı yapmanız lazım. Tutarlı bir şekilde yapmanız lazım. Narsist size düşündüğünüzden çok daha fazla ihtiyaç duyar. Çünkü sizin gibi insanlara bakarak kendini görür. Yansıma bulamazsa hiçlik hissiyle baş başa kalmaya başlar. Ama siz o yansımadan çıktığınızda sizi gerçekten anlayan, Size zarar vermeden size yaklaşan insanlarla tanışma şansınız olur. Ve bu bambaşka bir deneyimdir. Üzerinizden ağır bir yük kalktığını görürsünüz. Size şunu çok gönülden söylüyorum. Bir narsistle ilişki yaşadıktan sonra gerçek sevgiyi ve gerçek derinliği bir kez bulursanız o deneyim hayatınızdaki en kıymetli deneyimlerden biri haline gelir. Ve son olarak eğer bu video size dokunduysa, kendinizi bu anlatılanların içinde bulduysanız Özgüvenini Yeniden İnşa Et adlı on günlük programımıza mutlaka göz atın. Bu program her gün videolarla, uygulamalarla size eşlik edecek güzel bir program. on gün boyunca birlikte özgüveninizi yeniden inşa etme yolculuğuna çıkacağız. Gerçekten ilerlemenize yardımcı olacak bir program bu. Programın linkini de videonun altına bırakıyorum. Evet, daha fazla video gelmesini istiyorsanız, daha derinlere gitmemizi istiyorsanız kanala abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı okumak, bu konularda birlikte derinleşmek benim için çok değerli. O yüzden narsistlerle ilgili deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak da bırakabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve retorikle kalın.